Esselamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün ne yapıyoruz? Bugün çökelekten sürk yapıyoruz. Şimdi burada bu 5 kilo çökeleğim var ama tabii ki ben bunların baharatlarını koyarken sizlerle paylaşamadım ama kanalımda var zaten. Sürk videosunu açıp oradan ölçü alabilirsiniz. Hakkınızı helal edin. Şimdi burada benim 5 kilo çökeleğim var. İçerisine kekik koydum, rezene koydum, kişniş koydum. Ondan sonra başka ne koyduk? Kişniş, rezene, kekik, kimyon, reyhan, bir de Türk baharatı koydum. Tuz koyduk ve bunu bir de biber salçası da koyduk. Bunu güzelce yoğurdum akşam. Bir yoğurduktan sonra bir kaba koydum. Buzdolabında beklettim üstünü kapatıp. Şimdi tekrar bu şekilde özleşmesi için buzdolabına koydum. Akşamdan sabaha kadar. Ama isterseniz bekletmeyebilirsiniz. Şimdi tekrar yoğuracağım. Ve bunu topaklayacağım. Bunu önce akşamdan zaten güzelce yoğurmuştum. Şimdi tekrar yoğurdum özleşmesi için. Tam 5 kiloya 5 yemek kaşığı tuz koydum buna. Şimdi isterseniz bazen ben sarımsak da koyuyorum ama bazen koymuyorum. Bu sefer koymadım yani. Şimdi ben bunu ne yapacağım? Şimdi topaklayacağım bunu. Yanıma su koydum. Ve çökeleğimi bu şekilde elimi suya batırıp bu şekilde topaklıyorum. Şöyle tepsiye alıyorum. Şöyle bir gösterelim. Evet. Yani ben istersem biraz daha salça koyabilirim ama çok fazla salçasını sevmiyorum.
Dün tuzlu yoğurt yaptık. Gerçekten 2 gün üst üste çok yorulduk. Gerçekten çok meşakkatli bir iş. Siz de zaten oradan izlerken fark edebiliyorsunuz ne kadar zor bir iş olduğunu. Şimdi bizim bu çökelek, bu sürk Hatay'da herkesin evinde mutlaka bulunur. İyi kötü mutlaka bulunur. Bu bizim vazgeçilmezimiz. Biz mesela çökeleğimiz, sürkümüz bitmişti. Bunu yoğurdum. Bugün kahvaltıda daha kurumadan bu şekilde tabağa koydum. Üzerine zeytinyağı koydum. Biz yedik sabahleyin bunlar. Kesinlikle bu mutlaka her evde bulunmalı. Bunun salatasını da yapıyoruz. Çok güzel oluyor. Öğlen saati çok sıcak oluyor. Yani saat 10 2 arası çok sıcak oluyor. Sonra ikindi zamanı hava burada serinliyor. Bir de burada hala orman yangınları hala devam ediyor. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Bu şekilde avucumuzla yuvarlatıyoruz ve tepsiye böyle diziyoruz. Bu şekilde. Şimdi bu hazır böyle. İkinci tepsimizi aldık böyle yanımıza ve bunun içine koyacağız artık. Kekiği bol olunca çok lezzetli oluyor bu çökelek.
Şöyle buraya. Tam şey. Kapat. Son bir tane kaldı. Şimdi çökeleğimizin üzerine ince bir tülbent koyacağım. Güneş almayacak yerde ama rüzgarlı bir yerde kurutacağım. Bu 1,5 günde kuruyor eğer rüzgarlıysa. 1,5 günde. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi gidip ben soğanlarımı şey yapacağım. Soğanlarımı öreceğim. Onları da göstereyim. Şimdi sayın takipçilerim buraya geldik soğanların yanına. Soğanlarımız şu an kurudu. Yani belki 2 hafta oldu burada. Soğanlar bekliyor. Bu şekilde kurudular. Şimdi bir kısmını böyle saplı olanları bunları öreceğiz. Geri kalanlarını temizleyip çuvala koyacağız ya da bir sandığa koyacağız. Şimdi burada soğanlarımız maşallah subhanallah. Soğanlar inanılmaz çok güzeller maşallah. Allah izin verirse seneye daha çok ekeceğim. Bu şekilde bunları öreceğim. Böyle. Şöyle yakından gösterebiliriz. Şöyle. Böyle.
Yeterli mi bu kadar? Sence? Böyle ha. Şuradan bağlayacağız. İp bulalım. Şimdi bu şekilde ördüm ve bağlıyorum. İple bağlıyorum. Şöyle bir takipçim demiş ki Lamia Hanım, biz örüyoruz bir de asıyoruz soğanlarımızı. Şu an biz de öyle yapıyoruz. Öyle yapacağız. Bu şekilde bunları asacağız. Düşmesin de. Da astık. Buraya da astık. Burası güneş görmüyor. Böyle. 1, 2 ve 3. Bunu da buraya asacağız. Ha, çok sallanmasın. Biz bunları güneş görmeyecek yere asıyoruz. Güneş görürse bu soğan bozulur. Bunu da buraya astık. Şimdi kalan soğanlarımızın saplarını kesip Şimdi soğanlarımızı bu şekilde temizliyoruz ve bir sandığa alıyoruz şöyle. Şimdi soğanlarımızı bu bize yetmez diye bir çuval daha aldık çarşıdan. Hatta hale gitmiştik domates almak için, oradan aldık. O aldığımız soğanlar da çok güzel. Maşallah, subhanallah. Soğanların güzelliğine bakar mısın? Maşallah.
Kesilmiş.
Maşallah bir kilo var yani. Ha?
Onu alsaydım ya.
Öyle mi ha?
Basılmaz mı?
Aslında. Sen git biraz getir buraya. Sen kendin biraz çek yakından kalk.
Hı?
Kalk biraz yakından çek. Şöyle yakından göstereyim. Bu sene soğanda başarılı olduğumuz için bu önümüzdeki sene inşallah daha çok ekeceğiz. Bütün soğanımız çıksın. Bunları böyle çok fazla yakından kesmiyorum. Şöyle dibinden kesmiyorum çünkü bozulabilir. Onun için kuru yerden kesiyorum böyle üstten.
Doğru yaptığımı düşünüyorum. Bilmiyorum artık. Soğanları maşallah subhanallah. Ne kadar güzeller. Hele insan kendi yetiştirdiği için insanı daha çok mutlu ediyor. Böyle olanları ekmek için. Taze yeşil soğan ekeceğim. Yeşil soğan olsun diye. Bunları böyle. Bu kırmızı. Bu da ekeriz bunu. Ne yapacağım? Şimdi sayın takipçiler, soğanlarımızı buraya koyduk. Bir kısmını da astık. Bu çuvalı da satın aldık bunu. Biz soğanlar yetmez diye bize. Şurada soğanlar böyle. Bak. Burada da acil yenmesi gereken bunlar, yani biraz daha kötü. Onların içine karıştırmadım. Bunları da şimdi ekeceğim. Yeşil soğan olsun diye.
Bak bu da ekilir. Şu. Şöyle bunları alayım. Söktün mü bunu Abdüm Bey? Hey, bunu sökmemişsin.
Yok.
Neyse. Şimdi buraya yeşil soğan olsun diye erken yetişsin bizde inşallah bu sene. <laughs> Her sene herkes yetiştiriyor, daha biz ekiyoruz. <laughs> Geç kalıyoruz. Burada eldiven var. Bu bence yıkanıp giyilir. Şu bak yeni. Ha? Maşallah daha dolu. Yani dökülmesi aslında gerekiyor. Ağaç kaldırmaz ki dal. Ama bizimkiler biraz fazla dökülüyor. Hayvan gübremiz yok mu acaba? Şöyle bir düzeltme yapalım. Düzeltme yapalım yeterli aslında. Kazma nerede kazma? Böyle şeyli çukurlu yapak da suladığımız zaman sulansınlar diye. Yani doysunlar suya. Kök nasıl bir kök bu acaba? Şimdi Bismillah. Ya Allah Bismillah diyelim. Ve taze soğanlarımızı, yani yeşillik, yeşil soğanlarımızı ekelim. Böyle.
Ne aksın mı?
Efendim?
Ben bir tane açarım diyorum ben oradan.
Şuradan baş. Kazma yap. Girmiyor bak. Aha yapıştı üstüme. Allahümme salli ala Nebi Muhammed.
Bunların üzerine biraz hayvan gübresi de atalım. Şimdi soğanlarımızı suluyoruz böyle. Sık sık sulamak lazım ki çünkü havalar çok sıcak ya, yoksa olmaz bunlar. Şöyle göllensin buraya. Kokusu nasıl acaba? Daha hiç koklamadım bunlar. Çok güzel. Bunun cinsi çok güzel. Bak bu kat kat. Dikkat ediyor musun? Bu değil. Bak bu da güzel ama bu kat kat değil. Bu kat kat. Cinsi böyle bunun. Bu daha güzel. Maşallah, subhanallah. Allah Teala öyle renkler vermiş ki değişik değişik renkler değil mi? Kırmızı, pembe, turuncu, her renk var. Bugün videomuz buraya kadar. Biraz gerçekten bugün yorucu oldu. Yorucu bir video. <laughs> Ona koşuştur, buna koşuştur. Yani buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Beni medya hesaplarıyla paylaşırsanız ve sevdiklerinizle paylaşırsanız bana bu şekilde destek olursunuz. Allah hepinizden razı olsun. Yarınki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız.